Ne yapayım abi? Bize cuma dediler onlar. Biz cuma günü müsait olamamışız.
Şu yolu siz mi yaptınız?
Hocanın
Düşmüş, şu da
Bu da düşmüş.
Seki onlar bak. Seki onlar.
Musa kuyusu.
Çok şey değil. En çok kuyuya ilgimi çekiyor.
Orası aynı zamanda kutsal alan.
Eski o binanın önünde iki kat bina var.
Asıl tohum atar dediğimiz zaman aslında var ya, buralar temiz oralar şey.
Yani konut şeklindeki üç katlı mağaralar mevcut.
Ya buraya bir proje oluşturup bütün
Böyle
Kireç taşı Sayın Valim hepsi.
ahırlar.
Mühürlerden
Makaleni bana bir gönder.
İstiyor.
İstiyor mu? Tamam.
Sen de mi istiyorsun? Hani sen istemiyordun.
Bu sınıf çok genel bir sınıfmış ya.
Sen de mi? Hepsi istiyor. Sen istiyor musun? Al. Sen?
Bir tane var burada.
Al sen de istiyorsun. Tamam. Sen istiyorsun.
Evet, öğretmen işte ıslah edilebilir mi? Turizm değeri nasıl? Turizm potansiyeli nasıl olabilir? Bir.
Buralar var ya, Avrupalıların elinde olsa, Avrupalıların...
Ne var?
Evet, evet.
Etrafı duvarla çevirdiğimiz zaman.
Bak, ilk defa.
Biz ucunu bulmadık.
Murat abi ver bakayım şunu şeyi. Buyurun sen. Çek.
Bu aşağıda başkan. Dur başlayalım.
Burada eskiden su akıyormuş Sayın Valim. Zaman zaman.
Su akıyormuş. Sonra kesilmiş mi? Nerede gidiyormuş? Çocuk sen okula niye gitmedin lan? He?
Tabii. Muhtar nerede?
Belirli dönemlerde akıyormuş hala Sayın Valim.
Ha, eskiden burası damlıyordu sürekli.
Ne zaman kesildi bu muhtarım?
En son, en son.
1950'de kesilmiş. Biz ilk geldiğimiz burada.
Burada su var hala.
Bu millet koyuyor suyu. Eski adam da banyo yapan da mezarı burada. Vefat etmiş aynı yerinde.
Niye vefat etmiş? Şeyden dolayı yani bir temiz olmadığı için.
Yok, temiz değil. Evet.
Zehirlenmiş falan mı?
Selamünaleyküm, hoş geldiniz abi.
Hı.
Ben Şuayb
Eski bir dönem yani Süryanice'ye de benzemiyor.
İslam Müzesi yapılmasıyla alakalı daha öncesinde tedbiri vardı ama bizim Sayın Valim burayı işletmemiz mümkün değil. Burası, bu alan özellikle Güney Turizm Yolu güzergahı üzerinde eğer şey yapılırsa, isteyen kurum olursa da biz verebiliriz. Nasıl değerlendirilir? Yöresel ürünler için çevre köylülerin değerlendirebileceği yerler.
Bak şeylerin üzeri hep de buralar temizlenmiş.
Gökyüzü deneyimi.
Kesilmiş.
Hayır.
Niye gel?
Ev oldu.
Nasıl?
Ev oldu.
Nasıl şey? Öğlen arası mı?
Evet. Saat 8'de biz okula gidiyoruz.
Öyle mi? Saat 8'de. Şimdi yemeğe gidiyorsunuz öyle mi?
Evet.
Bitti mi ders?
Evet.
Kesmişler Sayın Valim.
Burayla ilgili bir rapor var.
Böyle devam ediyor.
Evet, doğru. En güzel fotoğraflar var. Bunların güçlendirilmesinin yapılması gerekiyor. Bu sütunların. Yine yer yer toprak ekleyerek toprakla yine aynı şekilde desteklemek.
Harran Kümbet Evlerinde gündeme gelmesi Harran'ın o 8000 yıllık tarihi.
Evet. Değerli arkadaşlar, biz bugün günümüzü Urfa'mızın kadim geçmişine, kültürüne ayırdık. Belediye başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanımız, başkanlarımız, kaymakamlarımız, kültür ve turizm konusunda ilimize gayret gösteren arkadaşlarımızla beraber güzel bir kültür yolculuğu yaptık. Hakikaten her adımı ayrı bir değere sahip. Her bölge ayrı bir turizm değerine sahip bölge. Nereye elimizi atsak hakikaten bir tarih fışkırıyor. Ama bunu da bir derli toplu, güzel bir şekilde, hani Efradı Cami derler, Ayar Mani derler. Bu şekilde bir düzenli bir şekilde vatandaşımızın, dışarıdan gelen ziyaretçilerin ve bu kültüre, bu öğren yerlerine ilgi duyan arkadaşlarımıza, turizmcilerimize sunmak istiyoruz. Tabii bunun için de öncelikle ne yapacağımızı bilmek lazım. Şimdi elimizde nelerimiz var? Birçok değerimiz var. İşte Balıklı Göl ayrı bir değer. Göbeklitepe'miz zaten kendi başına aldı götürdü birçok şeyi. Yeni ortaya çıkan nedir? Güney Kültür Rotası'nı adlandırdığımız Karahantepe'dir, Soğmata'dır, Şuayb Şehri'dir, Kervansaray'ımız, Bazda Mağaralar ve geldik Harran'a. Artı bir de Viranşehir hattında ayrı bir rotamız var.
Bunları inşallah bir gerek yol ıslah çalışmalarla, gerek imar altyapılarıyla, gerek kamulaştırmalarla, gerek tanıtım faaliyetlerle, gerek bölgedeki bu saydığım yerlerin sosyal donatılarla gezmeye, görmeye değer hale getirmemiz gerekmektedir. Geçmiş dönemde fikirsel anlamda çalışmalar yapılmış, bilimsel çalışmalar yapılmış. Artık o fikirden ve bilimsel çalışmadan, soyut çalışmadan somutlaştırmamız gerektiği de aşikardır. Çünkü Urfa kabuğunu kırdı kültür ve turizm anlamında. İşte bugünkü yolculuğumuzun özü de buydu. İnşallah ben de ilk defa gezdim. 7 aydır Urfa'da görev yapıyorum. Her bölgenin müthiş bir değere sahip olduğunu, her mekanın bir ili uçuracak özelliklere sahip olduğunu görme şansım oldu ve sorumluluk daha da arttı. Sorumluluğumuz daha da arttı. Daha çok çalışmamız, daha çok gayret göstermemiz ve daha çok birlikte hareket etmemiz gerektiği de ortaya çıktı. Bu saydığım Güney Kültür Rotamız inşallah bölge ziyaretçisinin uluslararası anlamda çok da anlamlı olacak. 2023 turizm şehri ilan edilmesi İslam İşbirliği Teşkilatı tarafından, bu da bizim için bir fırsat oldu. Birçok değerimizde ele almak, tanıtmak açısından fayda olacak. Ben bu keyifli ve güzel yolculuğa, hizmet dolu yolculuğa katılan herkese teşekkür ediyorum. İnşallah el birliğiyle, işbirliğiyle bu değerlerimizi gün yüzüne çıkaracağız. Tabii zamana ihtiyacımız var. Zamanı ama inkıtaya uğramadan, politika istikrarını sağlayarak, hiçbir düşünce inkıtasına uğramadan, kesinliğe uğramadan bu değerlerimizi, bu coğrafyanın, bu Mezopotamya'nın bu güzelliğini inşallah hep birlikte ortaya çıkaracağız. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. İlçe belediye başkanlarımıza, kaymakamlarımıza ve kültür ve turizm anlamında Urfa'mızın gelişimine katkı sağlayan ve gayret gösteren herkese teşekkür ediyorum. Her şey Urfa'ya değer.